Çamlıdere Gölünyazı'dan iyi günler. Korktuğum başıma geldi. Havalar birden soğuyunca, aslında geçen hafta sekiz dokuz onlardaydı gece hava sıcaklıkları ama bu hafta dünden itibaren dörde beşe düşünce bütün biberlerimiz adeta vurgun yemiş gibi böyle pörsüdü. Salatalıklarımız da öyle. Hala burada büyüyen salatalıklarımız vardı. dört tane de ileride var. Şurada var. Çeri domatesler de aynı durumda. Bunlar zaten bugün artık toplayacaktım. İsabet oldu, hemen toplamam lazım bunları. Ama şöyle bir şey planım var. Buradaki bütün biberleri saksıya alacağım. Ee, üst katta bir balkonlu oda var. Oraya alacağım gündüz. Orada duracaklar. Gece içeri alacağım. Kapalı ortama. Evin sıcaklığı nereden baksanız gece on beş oluyor. Oraya alacağım. Buradan da büyümeye devam eden salatalıkları aynı şekilde bir saksıya alabilirsem. Hemen şöyle saksılar getirdim. Bir tane de orada var. Buradan büyümekte olan salatalıkları köklerinden alıp balkonda yaşatmaya devam edeceğim. Şurada hala büyüyor. Bu büyümeye devam edecektir. Şurada da aynı durumda olan kabaklar var. Zaten biz kabakları sonbahara doğru neredeyse ekmiştik. Buradan da gördüğüm kadarıyla hepsi böyle vurgun yemiş. Yani yapraklar yemyeşildi. Hepsi kurumuş. Soğuk yemiş yani belli. Şey göremedim. Yani dişi göremedim. Zaten yeni yeni çiçek açıyordu bunlar. Diğerlerinde bir döllenme hareketi yok. Bunlardan birkaç tanesini bir saksıya alayım. Bakalım balkonda devam ettirebilecek miyim? Peşine de bütün mısırları toplayacağım. Bakalım mısırlarımızı zaten açacağım. Tek tek yerli mısır ata tohumu diye almıştık. Sağ olsun bir üretici arkadaşımız göndermişti. Bakalım e, mısırlarımızda hasat nasıl olacak? İlk defa bir mısır ektik. Önce biberlerimizi bir saksıya alalım. Ondan sonra çeri domateslerimizi toplayacağız. Ondan sonra salatalıklardan kurtarabildiklerimizi saksıya alıp artık yaz sebzelerinin bu şeyini kapatmamız lazım. Çünkü gece dörde beşe kadar düştü sıcaklıklar. Gündüz on beş yirmi arası ama ondan sonra ne olacak? Artık e, kış sebzelerine odaklanacağız. Bunları Dün biraz yağmur yağmıştı. Şuradan gördüğüm kadarıyla turplarımız yavaş yavaş altta gelişiyordur herhalde. Şuradan boy vermeye başladılar. Şöyle burada biz iki sıra turp ekmiştik. Şurada iki sıra havuç var. Şöyle boydan boya ektik. Şurada da maydanoz. Şurada da soğan var. Bakalım onlar ne zaman boy verecek. Onların biraz herhalde büyümesi biraz daha uzun sürüyor. Şimdi öncelikle hemen bir salataları, biberleri, domatesleri toplayalım. Yaz sezonunu bir kapatalım.